Z takımı iş başına.
Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada. Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada.
Kardan Adam İstilası.
Anne, kar yağmış.
Oley!
Anne, bana havuç lazım.
E, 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 yaşasın kar e, yağmamış.
Hadi uyan miskin kardeşim.
Aa, dondum. Bunun öcünü alacağım Ela.
O yatakta yatmaya devam edersen ancak rüyanda alırsın Efe. <laughs>
Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Kötülük yapsın diye Z şehrine salalım. Kardan adam yapalım, burnuna havuç. <laughs> İşte oldu. Şimdi seni deneme zamanı ufaklık. <laughs> Hmm. Gorfi, Vıcık, çabuk gelin, işimiz var.
Ee, Vıcık yok patron. Hiçbir yerde de bulamıyorum.
Ha, yoksa yok. Bırak şimdi o şaşkın jöleyi, çabuk gel. Çok işimiz var. Biraz seri üretim yapacağız. <laughs>
Senin adın Pıtırcık olsun. Ya da şey mi desem sana? Hmm, Karsambaç. Ee, yok yok buldum. Çılbır. Senin adın Çılbır. Çünkü birazdan beyaz bir yumurta kadar yuvarlak bir göbeğin olacak. Ve sen dünyanın en güzel kardan adamı olacaksın. <laughs> e, şunu da şuraya şöyle yuvarlak bir göbüş olarak koyalım. E, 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 şunu da şuraya şöyle güzel... E, e, şunu şuraya şöyle güzelce... E, e, e. Ama hiç yardımcı olmuyorsun Çılbır.
Patron, havuçlar hazır. Tam sekiz yüz yetmiş iki tane. Şimdi ekmeğe gidebiliriz. <laughs>
Bu kadarı yetmez Gorfi. İşimizi şansa bırakamayız. Daha çok lazım, daha çok. Z şehrini kardan adamlarımla dolduracağız. <laughs>
Hmm. Hmm.
Aa.
Şşş.
Ha?
No. <laughs>
Hadi Ela, korkma. Çık ortaya. Sadece suratına kar topu atacağım. Hepsi bu.
Ha, korkma Efe'cim. Sadece kafana kar topu attım. <laughs>
Bu mu diyorduk? <laughs>
<laughs> Arda, harika bir atıştı. Ha?
Ha?
<laughs> Kabul edin çocuklar. Bu sene de en iyiniz benim. <laughs> Atış.
Ha!
<laughs> Şunlara bak. Bütün şehir neşe içinde kardan adam yapıyor. Şu zavallılara biraz yardım edeyim. Eğlence başlasın. <laughs> Yine aşırı iyilik dolu bir günümdeyim. <laughs> Biraz da şuraya. <laughs>
Biliyor musun Çılbır? Ben hayatımda ilk defa kardan adam yaptım. Bugün aslında bizim patronun çok önemli bir planı vardı. İşte havuçlar yapacakmış falan. Böyle Z şehrinin üstüne atacakmış. Sonra onlar kardan adam olacakmış falan filan. Hı. Olacak iş mi? Havuç işte ya. Bildiğimiz havuç. <laughs> e, benden duymuş olma ama Çılbır, bizim patron bu aralar iyice aklını kaybetti. Düşünsene, havuç nasıl olur da... I, I, Çılbır, sen hareket mi ettin? I, I, ha, ne, neler oluyor? Çılbır, dur gitme. <laughs> Sen benim minik pıtırcığımsın, gidemezsin. Çılbır, dur, üşüteceksin.
Arkadaşlar üç deyince bir, iki, üç.
Donuyoruz.
Yuppi!
Yaşasın!
Hey!
Hey!
Hop! Oh!
Arda, çocuklar, acil durum.
Ee, anneanne neler oluyor?
Çocuklar, dronlarımdan biri şehre doğru gelen bir sürü kardan adam görüntüsü yakalamış.
Yürüyen kardan adamlar mı? Emin misin anneanne?
Bir şakaya benziyor. Biliyorsun Ela, Bay B kötü şakalar yapmaya bayılıyor. Ama bu bence de çok garip.
Yürüyen kardan adamlar, anladınız mı?
Bu leğenle kayma fikrini çok beğenmedim. Bayıldım. <laughs>
Sesiniz gelmiyor çocuklar, anladınız mı?
Aman bunlar da ne? Ha?
Ee, sanırım anladık anneanne. Yürüyorlar. Z takımı iş başına.
Şimdi de şu Z T V binasını yerle bir edelim çocuklar. Şu muhabir hep canımı sıkıyor. <laughs> Evet sayın seyirciler, Balkanlardan gelen yoğun kardan adam istilası sebebiyle yayınımıza kısa bir ara veriyoruz. Yani şeye, kar tatili gibi düşünün. <laughs> Yıkın binayı.
Hop, durun bakalım.
<laughs> Ben de diyordum ki bir şey eksik. <laughs> Sahibi geldi, kaçın. <laughs>
Bu arada nasıl şekerim, beğendin mi roket botlarını?
<laughs> Şey anneanne, biraz alışmam lazım ama kesinlikle çok iyiler.
Unutma, hızı arttırmak için ayaklarını hareket ettirmen yeterli.
Hı? Aa, haklısın Paku, Bay B. Anneanne, bir şey bulabildin mi? Neler yapabiliriz bu kardan adamları durdurmak için?
Buldum şekerim, çok basit. Tüm mesele burunlarındaki havuçlar. Şöyle ki birbirleriyle hidrojen bağı kuran su molekülleri polar moleküllere ve iyonlara bağlanma isteği duyar. Sanıyorum bu havuçlar bunu yapıyor ve bu bağları kullanarak molekülleri yönetebiliyor.
Ee, anlıyorum anneanne. Yani?
Yani kuzucuğum, bu havuçları hidrojen bağlarının olduğu ortamdan uzak tutmalısınız.
Tamamdır anneanne.
Beni bırakma Çılbır. Benim minik kartopum. Lütfen dur artık. Bak kayıp düşeceksin şimdi.
Bu cıvışık yine neyin peşinde? Heh, neyse, benim istila etmem gereken bir şehir var. Hadi bakalım benim yenilmez ordum. Şimdi de belediye binasını ziyarete gidelim.
Çocuklar, bu kardan adamlar şehrin her yerinde ve sayıları oldukça fazla.
Evet anneanne, bitirmek mümkün değil.
Havuçları yok etmezseniz yeniden ayağa kalkıyorlar. Havuçları unutmayın.
Çocuklar, belediye binasından alarm sinyali geliyor. Arda sen oraya git. Ee, çocuklar, her yerden alarm sinyalleri geliyor. Efe, Z Bank sende. Ela, opera binası senin. Dayanın çocuklar, bir çözüm bulacağım.
Çok fazlasınız evet ama sizin havuçlarınız varsa benim de oklarım var. Ha? Ne? Buz adamlar mı? Yok artık. Kardan adamları dondurmayı denemeyin arkadaşlar. Çünkü buz adamlara dönüşüyorlar.
Hı, ee, buralarda bir banka olması gerekiyordu sanki. Hadi onu ortaya çıkaralım. Hı, ee, ee, patlatmayı da denemeyin. Pek işe yaradığı söylenemez.
Zaten neden dondurduğunuzu ya da havaya uçurduğunuzu anlayamıyorum arkadaşlar. Unutmayın, tek yapmanız gereken havuçlarını almak. Bu arada burada pek bir şey yok. Yanlış alarmdı sanırım. Ben size yardıma geliyorum.
<laughs> Yanlış alarm değil fareli kız. Buradakileri ufak bir çığ işi için tepelere doğru gönderdim. <laughs> Birazdan Z şehri tarih olacak. İstersen yardımcım olarak yanımda çalışmana izin verebilirim. <laughs> Gölgedeki kızla iyi bir ikili olursunuz. Gölgedeki kız ve fareli kız. Hmm, yok. Portakal kız. <laughs> Neyse, sana güzel bir isim buluruz. <laughs>
Ela'cığım, bir güncelleme yapmam gerek. Opera binasındaki bütün kardan adamlar.
Gerek yok anneanne, biliyorum. Çığ yapmak için şu an tepelere çıkıyorlar.
Arkadaşlar, yardıma ihtiyacım var.
Anneanne, bunları durduramıyorum. Ela!
Efe!
Çocuklar.
Olamaz. Çok üzgünüm arkadaşlar ama bu kez onları durdurabileceğimizi sanmıyorum. Çok fazlalar. Hepsinin avucunu almamız mümkün değil. Paku, hey! Nereye?
Belki bir gün sen de Paku gibi arkadaşlarınla beraber günü kurtarırsın Havlu ha? Ne dersin? Hı? <laughs>